Penaltı var. Enteresan bir maç oldu.
Evet. Trabzonspor tarih yazan bir kulüp arkadaşlar. Gerçekten Türkiye'de geriye dönüp baktığımızda büyük bir markadan bahsediyoruz. Ve yine Türkiye'nin çok büyük markalarından birisi Galatasaray'la burada maç oynamak için <clears throat> ee, Sayın Başkan Dursun Bey'in davetiyle maçtan önce muhteşem bir yemek yedik. Bu maçın her iki takım için ne olursa olsun ama güzel ve centilmence sonuçlanması adına gerçekten dostluk sergiledik. Öncelikle onlara çok teşekkür ediyorum. Bugün burada bir tarih yazıldı ama tarih maalesef kapkara bir tarih. Bunu yazanları milyonlarca Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan spor severlere havale ediyorum. Bu akşam saat on birde bir basın toplantısı düzenleyeceğiz Mövenpick Otel'de. O nedenle burada çok fazla şey söylemeyeceğim. Orada daha, daha detaylı bir açıklama yapacağız ama inşallah bu büyük tarihi yazan Anadolu'nun devasa kulübü, Türkiye'nin devasa kulübü bu akşam bu yaşadıklarıyla Türk futbol tarihinde bundan sonra yeni sayfaların açılmasına vesile olur. Ve mutlaka olması lazım. Bu dönüşümün acı çekeni Trabzonspor olsun ama Türk futbolu bundan sonra lütfen kazansın arkadaşlar. Dayanılmaz bir acı. Keşke bunları konuşmamış olsaydık. Ama biz bunun altından kalkmasını da bileceğiz. Trabzonspor camiasına sesleniyorum. Siz rahat olun. Dimdik olun. Alnınız bütün insanlara açık olsun. Bana binlerce Galatasaray taraftarı Twitter'dan mesaj gönderdi. Muharrem Usta, sakın üzülmeyin. Biz Galatasaray, Galatasaraylılar olarak utandık bu geceden. Bunu yapanlara Galatasaraylıların bana çektikleri binlerce mesajla buradan selam söylüyorum. Saat on birde görüşmek üzere.
Sayın Başkanım, sezon başından beri hakemler
on birde görüşmek üzere. on birde görüşmek üzere.